Merhaba arkadaşlar, 2024 ALES 2 sınavında çıkan üslü sayılar sorusuyla karşınızdayım. İşleminin sonucu kaçtır? Şöyle bakalım. 4 neydi? 2'nin karesi. O zaman 4 üzeri 6 ne? 2 üzeri 2 kere 6'dan 2 üzeri 12. 4 üzeri 5 de 2 üzeri 10. Şimdi hem pay hem de paydada en küçük üssün parantezine alalım. Burayı 2 üzeri 10 parantezinde yazalım. 2 üzeri 10. Burada ne kaldı? 2 üzeri 2. Şurada da 1 kaldı. Eksi 1. Payda kısmını da 2 üzeri eksi 7 parantezine alalım. Şurada 1 kaldı. Şurada 2 kaldı. Şurada da 2'nin karesi kaldı. Burası ne olur? 2'nin karesi 4. Eksi 1 daha 3. Buranın sonucuna bakalım. 2'nin karesi 4. Artı 1 daha 5. Eksi 2 3. Bu üçler birbirini götürür. Üslü sayılarda bölme işleminde tabanlar aynıysa üslerin farkı alınıyordu. O zaman yazalım. 2 üzeri 10 eksi eksi 7'den cevabımız 2 üzeri 17 olacak. Yani D seçeneği.